Merhaba Koç burçları. Bugün genel açılımımıza bakmış olacağız. Horoskoptaki evleri dikkate alarak bu açılımı yapıyorum. Tabii ki 6 kart var burada. Bir dahaki gelecek haftaki açılımda da diğer 6 hane ile ilgili olacak. Şimdi dolayısıyla ilk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz karakteristik özellikleriniz, kişilik özelliklerinizle ilgili. Şimdi kılıç asını görüyoruz bakın. Belki de bir hedefiniz var sizin, yapmak istediğiniz bir şey ama vazgeçme eğiliminde de olabilirsiniz burada. Motivasyon sahibi olmalısınız. Eğer ki istediğiniz şeyi elde etmek istiyorsanız burada yoğunlaşmalısınız. Yani çözmeniz gereken bir problem var gibi. Ama bu konuda kendinize güven duymuyor olabilirsiniz. Kendinizden şüphe ediyor olabilirsiniz. Bu konuda dediğim gibi geri adım atma eğiliminde daha çok olabilirsiniz ama burada öncelikli olarak bu problemi zihninizde çözün, ondan sonra uygulayın diyor. O şekilde başarıyı elde edeceksiniz. Yani zihninizden belki de aşamalarıyla bunları hayal etmeniz gerekiyor. Bunu görmeniz gerekiyor yani öncelikli olarak zihninizde. Ondan sonra uyguladığınızda tam da düşündüğünüz gibi olacağını da söylüyor. Tahminlerinizin ya da planlarınızın tutacağını söylüyor ama dediğim gibi burada dikkatinizin hiçbir şeyin dağıtmasına izin vermeyin. Bir köşeye çekilin, yoğunlaşın bu konuya. Ondan sonra da adım attığınızda zaferin sizin olduğunu fark edeceksiniz diyor. Gelelim ikinci karta. Burada da para ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminiz nedir ona bakmış olacağız. Şimdi burada sanki bir çatışma yaşıyorsunuz gibi. Belki de yapmak istediğiniz şeylerle aklınız mantığınız birbirini tutmuyor olabilir. Bundan kaynaklı bir çatışma yaşıyor olabilirsiniz içinizde. Tabii burada yani sizi zorlayan bir tecrübe yaşanmış ama henüz her şey bitmemiş. Yani burada yeniden başlayacak bir yüzleşme olabilir ya da yeniden belki de bir çatışma yaşanacak olabilir vesaire. Şu anda hiçbir şey belli değil. Burada kazandınız mı, kaybettiniz mi? Yani bu konuda aslında bir yargıya varırsanız da bu konuda yanılabileceğinizi söylüyor. O yüzden burada daha çok mantıklı olmaya yine gayret edin diyor. Bakın ikinci kılıç kartı çıktı. Burada isteklerinizi de duygularınızdan ziyade mantığınızı kullanırsanız buradan Daha iyi sonuç alacağınızı söylüyor. Fakat tabii burada rekabetçi olabilir misiniz acaba diye kendinize sormanız da gerektiğini söyler. Bu yönünüzü törpülemeniz gerektiğini söyler. Yani belki de hani ilişki hanesi de değil ama hani diğer fiziksel konularla ilgili olarak da yani belki de burada hani birilerini yenmek, galip gelmek ya da haklı olmak, yani bunlara çok fazla takıntılı olmayın diyor. O yüzden yani burada belki de hani bir konuda sizi hayal kırıklığına uğratan bir şey vardır. Ya da işte bu çatışmayı ortaya çıkaran bir durum yaşanmıştır. Bunu halletmenin yolu mantıklı olmaktan kaynaklanıyor diyor. Yani bu şekilde davranırsanız dediğim gibi bu savaş halini ancak o şekilde sonlandırabilirsiniz diyor. Gelelim üçüncü kartı. Burada da iletişim konularındaki gündemimize bakacağız. Evet, yine bir beşli. Değnek beşlisi bu defa. Şimdi bu konularda, iletişim konularında bir uzlaşamama gibi bir durum söz konusu olabilir. Anlaşamama, bir ortak nokta bulamama, ahenkli bir şekilde hareket edememe gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada biraz sinirler yıpranabilir falan ama sonuç olarak burada sizin haklı olduğunuz bazı taraflar olduğu gibi bu sizdeki gerginliği ya da işte bu uzlaşma, anlaşmazlık durumunu yaşayan diğer kişilerin de yine haklı olduğu taraflar olduğunu biraz gayret ettiğinizde görebileceksiniz diyor değnek beşlisi. Herkesin haklı olduğu bir taraf var. O yüzden bir ortak nokta bulmaya çalışmayın burada diyor. Yani bunu bulamayacaksınız bir sebepten. O yüzden burada çok da fazla gurur kibir yapmayın. Anlamaya, onların da haklı olduğu tarafları görmeye gayret edin diyor. Eğer bu şekilde davranırsanız güçlenerek çıkacaksınız buradan. Yani siz burada rekabetçi olmayın. Yine bakın kim haklı kim haksız bununla ilgilenmeyin. Çünkü buradan bir şey elde edemeyeceksiniz. Burada amacınız ne sizin? Yani oraya kilitlenin, oraya kendinizi motive edin diyor değnek beşlisi. Gelelim dördüncü karta. Burada da istekleriniz ya da ailenizle ilgili gündeminiz. Şimdi bu konuda çok güzel bir fırsatla karşılaşabilirsiniz ya da aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. Var olan bir konunun geliştirilmesi, büyütülmesi ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili güzel fırsatları anlatır değnek üçlüsü. Birdenbire karşınıza çıkar ya da bu fikir birdenbire aklınıza gelir. Bu konuda kendinizden şüphe etmenize gerek yok diyor. Siz manzaraya tam olmanız gereken yerden bakıyorsunuz. Hem detayları görebiliyorsunuz hem de sonucu net bir şekilde tahmin <clears throat> edebiliyorsunuz. O yüzden burada kendinizden şüphe etmeyin. Fakat biraz beklemeniz gerekiyor. Sabırlı olmanız gerekiyor. Acele etmemelisiniz bu konuda. Yani biraz zamana ihtiyacınız olduğunun da farkında olun diyor. Gelelim 5. karta. Burada da aşk konularında.
Gündeminiz nedir? Onu görmüş olacağız. Güç kartını görüyoruz bakın. Şimdi güç kartı tabii ki burada güçleneceğiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir zamanınız olacağını söylüyor. Fakat bunu ne şekilde elde edeceksiniz? Size garip gelse de istemediğiniz bazı durumlar söz konusu olsa da ya da sizin çıkarınıza uymadığını düşündüğünüz bazı noktalar olsa bile yine de anlaşma yolunu tercih edin, uzlaşmacı olun diyor burada güç kartı. Bu şekilde çünkü kafanızın rahat olmasından kaynaklı, içinizin rahat olmasından, elimden geleni yaptım demenin neticesinde bu gücü elde edeceksiniz diyor. Egonuzu bir tarafa bırakabildiğinizden emin olun. Yani karşınıza bu konuyla ilgili çıkan durumlar karşısında acaba ben ego mu yapıyorum yoksa bununla ilgili değil mi benim yaptığım hamle ya da işte geri dönüş, cevap vesaire. Yani bunlar konusunda eğer gurur kibir yapmadığınızın farkında olursanız, bu şekilde hareket ederseniz eğer kimsenin size hayır diyemeyeceğini söylüyor. Ve burada hem kendinizi güçlü hissedecek hem de partnerinizin gözünde çok daha güçlü bir pozisyonda olacağınızı da söylüyor. Gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminizi görmüş oluyoruz. Ay kartı çıkmış. Şimdi bakın buradan belki de daha önceden planlanan bir konu. Bu yaklaştıkça belki de sizde gerilim artıyordur. Yani siz belki de hani bir çıkar yolu olsa, bir fırsatınız olsa belki de buradan kaçma eğiliminde olabilirsiniz. Çünkü burada bir isteğiniz var sizin ama hani bu isteğinizi gerçekleştirebilmek için de bir korkunuzla yüzleşmeniz gerekiyor. Fakat burada aslında kaçabileceğiniz bir nokta da yok diyor. Yani Ay kartı. Eninde sonunda siz bu planlanmış olan şeyi ya da bu isteğinizi yapacaksınız ve o korkunuzla da yüzleşmek zorundasınız. İçinizden gelen sese kulak verin. <clears throat> O size zaten cesaret verecek diyor Ay kartı. Ve burada belki de bakın hiç de sizin tahmin etmediğiniz güzel bir fırsatla karşılaşma durumu da söz konusu olabilir. Çok keyif alacağınız, belki de çok sevineceğiniz ya da sizi başarıya götürecek güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz diyor Ay kartı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.